Saat sıfır dört sıfır sekizde merkez üssü Düzce'nin Gölyaka ilçesinde beş nokta dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntı Bolu, Sakarya ve Kocaeli olmak üzere birçok ilden de hissedildi. Şiddetli sarsıntının ardından çok sayıda vatandaş sokağa döküldü. Muhtemel bir depreme karşı önlem alarak evlerine girmeyen vatandaşlar park ve bahçelerde sabahladı. Depremin merkez üssü Gölyaka'nın sokaklarında ise hareketlilik hakimdi. İlçe meydanında toplanan vatandaşlar Türk Kızılay'ın ve AFAD'ın yardımlarından faydalanırken görevlendirilen ekipler de hasar tespit çalışmalarına başladı. Sokağa dökülen vatandaşlar park ve bahçelerde konaklarken çocuklar ise olan bitenden habersiz sokakta oyun oynuyor. Sarsıntının sesinden korkan minikler o korkularından oyun parkında oynayarak uzaklaşıyor.
Aya Usta.
Ayla Usta. Kaç yaşındasın?
Aya. Beş.
Beş yaşındasın. Sen ne yapıyorsun burada?
Oyun oynuyor.
Oyun oynuyorsun. Bu sabah deprem oldu. Hissettin mi?
Çok korktum. Depremden çok korktum.